Merhaba arkadaşlar, bugün size futbol gündemini anlatacağım. Videoya geçmeden önce bu tarz içerikler için abone olmayı, destek vermek isterseniz de like atmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Real Madrid Şampiyonlar Ligi finalinde Dortmund'u 2-0 yendi ve 15. şampiyonluğunu almış oldu. Arda Güler bu kupayla birlikte Şampiyonlar Ligi'ni kazanan ilk Türk futbolcu oldu ve bizi gururlandırdı. Galatasaray Konyaspor'u yenerek 24. şampiyonluğunu ilan etti. Fenerbahçe, Jose Mourinho'yu teknik direktörlüğe getirdi. 5 büyük ligde de sezon bitti, İsterseniz şampiyonlara bakalım. İspanya La Liga'nın şampiyonu Real Madrid oldu. İngiltere her zamanki gibi Manchester City şampiyon oldu. İtalya'da Hakanlı Inter, Lig 1'de PSG, Almanya'da ise namağlup Bayer Leverkusen şampiyon oldu. Konferans Ligi şampiyonu Fenerbahçe'yi penaltılarda eleyen Olympiakos oldu. Avrupa Kupası maçında ise Atalanta ile Real Madrid karşı karşıya gelecek. Enes Ünal'ın sol ayak parmağında oluşan kırıktan dolayı Euro 2024'te oynayamayacak. Toni Kroos Euro 2024'ten sonra emekli olacak. Marco Reus yazın Dortmund'a ayrılacak. Videomuz bu kadardı. İnşallah sizi bilgilendirebilirmişimdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere, abone olup like atmayı unutmayın.